Gel Zekim. Gel. Neler sordu sana bizim damat?
Efendim her şeyi sordu. En çok da Cavit Akarsu'nun üzerinde durdu.
Takıntılı bu adam, takıntılı. Bir adama kafayı taktı mı takıyor. Sen ne dedin?
Hiçbir şey efendim.
Yaşamak için bir şey söylemişsindir.
Efendim, bir şey söylesem de beni yaşatmayacağını bildiğim için hiçbir şey söylemedim.
Hiç sakatlanacağın bir yerden darbe almamışsın.
Takipte oldukları için benimle fazla uğraşmadı Polat Alemdar. Gece geleceğini söyledi.
Şimdi benim beynime bir kurt girdi Zekim. Kemirip duruyor. Ne yapmam lazım?
Efendim ben size ihanet etmem.
Zaten kişi kendine ihanet edermiş, başkasına değil. Al Zekim. Sık kafanı. Beni bu kurttan kurtar. Öldü o kurt. Öldü. Aferin Zekim. Bana ihanet etmeyeceğini biliyordum.
Yok. Ölmemiş. Ben bu kurtla yaşayacağıma sen yaşama daha iyi.